Ben Elvan Tığlıoğlu, Jaket markasının kurucusuyum ve Semiramisçiğimin yirmi senelik komşusuyum. Ve aynı zamanda onun Luna Parkı'nın üyesiyim. Ve onunla olmaktan çok mutluyum ve heyecanlıyım. Bugünün moderatörü benim.
Elvancığım hoş geldin benim bir tanem.
Hoş buldum.
Nasılsın? Ne güzel şeyler yapmışsın gene.
Çok iyiyim.
Çıldırttın beni. Bak halime. Bak.
Çok teşekkür ederim. Acayip yakıştı.
Elvancığım.
Çok beğendim. Renkleri üstünüzde harika duruyor.
Aa, canım benim.
Çok da güzel kombinlemişsiniz takılarınızla, jeaninizle. Çok güzel. Her şey çok güzel. Çok heyecanlıyım burada sizin, sizinle diyorum ama seninle olmaktan çok heyecanlıyım burada.
Çok de...
<laughs> Seninle, sizinle, seninle gidip gelecek büyük olasılıkla yayın boyunca.
Dur olsun, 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 olsun. Biz sen, biz çok yakınız yani, aileyiz burada.
Aynen.
Sen benim bu e, lokal olarak lokal ailelerimden birisin sen. Onun için istediğin gibi sen de diyebilirsin, siz de diyebilirsin.
Evet, ben de öyle görüyorum.
Hiç problem değil. Ee, bazen seyircilerimiz böyle, aa niye gençler size sen diyor filan diyorlar ama hiç problem değil.
Süper.
Sen benim evladımsın. Ben Elvancığımı e, küçücükten tanıyorum değil mi Elvancığım? Kaç sene oldu bizim beraberliğimiz?
Evet. yirmi iki sene oldu.
yirmi iki oldu değil mi?
Ne oldu?
Küçücüktün sen, sapsarı lüle lüle. <laughs> Oy canım benim. Sen bana sualler sormak istiyormuşsun.
Evet.
Benim Luna Park'ın üyeleri bugünlerde e, onları e, misafir ediyorum. Çok şeker geliyorlar bana, sualler soruyorlar. Çok keyifli oluyor. Onların bilmek istedikleri şeyler var tabii. Yani senin de var herhalde.
Benim de var.
Hadi yürü bakayım.
<laughs> Ben tabii çok sık sık hem kendim için de, e, senden faydalanmak için çok bu zamana kadar sana sorular yöneltmişimdir.
<laughs>
E, izlerken de böyle iştahlana iştahlana izliyorum seni. E, şimdi de ben de böyle birkaç sorumu paylaşmak istiyorum seninle.
Tabii ki canım.
Aslında sen, e, hayatımın en iyi terapisi, e, içimdeki çocuğu dışarı çıkartmakla oldu demiştin. Yani bundan çok etkilenmiştim. Ben de çok içimdeki çocuğa önem veren biriyim. Koleksiyonlarıma da bunu yansıtıyorum. Sen kendi oyun alanını bulmuş biri olarak bu konuda neler söylemek istersin Semiramis için bana?
Elvancığım çok dediğim doğruydu. Çünkü ben içimdeki çocuk yahut da o, o neşeli, mutlu, içimdeki çocuğu uzun zaman susturmuşum. Onu fark ettim. Bu da YouTube kanalını açtığımdan itibaren olmaya başladı. Ee, şöyle ki onu hep susturmuşum. Onun e, gel oyun oynayalım dediği zaman bir dakika vakit yok demişim. Şimdi zamanı değil demişim. Bunu fark ettim.
Ve bana ne kadar çok şey kazandırdığını gördüm. Hayatın neşesini ilk defa serbest olarak hayatta olmanın mutluluğunu yaşar oldum, biliyor musun? Bunu nasıl anlatacağım, başka nasıl anlatabileceğimi bilemiyorum. Ve tabii ki onu yaparken konuşmaya başladım gördüğün gibi YouTube'da. Her şeyi konuşmaya başladım. Nasıl çocuklar her şeyi konuşurlar, sus dersin susmazlar. Onun gibi bir şey oldum neticede.
Çok güzel.
Ve o kendi e, konuşmalarımdan kendim iyileştiğimi gördüm. Yani bu eksik olmasın beni e, seyreden dostlarım diyorlar ki bana çok iyi geldiniz, bana terapi oldunuz gibi. Ben profesyonel bir insan değilim, böyle terapist falan değilim. Ama e, anlıyorum ne demek istediklerini. Çünkü ben de kendi kendimi tedavi eder oldum.
Ama ne kadar önemli insanın içindeki çocukla bağ kurması ve onunla beraber el ele yürümesi hayatı boyunca o yolculuğunda, değil mi? Hani gerçekten terapi gibi oluyor.
Çok.
Aslında içe dönmek gibi oluyor bir anlamda da, değil mi?
Çok, çok, çok. Onun için e,
Onu dinlemek, onun hayallerini gerçekleştirmek, aslında kendi hayallerini.
tabii sen mes- ve sen bunu yaptın mesela. Ee, sen e, kendi hayallerinin peşinden, bu da çok önemli. Peşinden koşan bir çocuk oldun. Ne güzel bir şey ve şimdi o senin yaptığın işlere yansıyor. Bayılıyorum böyle rengarenk böcekler, hayvanlar.
Evet, doğadan çok esinleniyorum. Yani e, üstünüzdeki de mesela hani bu senenin koleksiyonu zaten hayali olanlarla yürü. E, evet, yani ben de içimdeki çocuğu dinlemek istedim açıkçası.
Bakar mısın?
Hep doğa çalışıyorum. Ama ben de hayatta hani kendi duruşumla, kendi yaptıklarımla kendimin en iyi versiyonu haline gelmeye çalışıyorum bir şekilde. E, o çocuğu susturmuyorum, o çocuğu beslemeye çalışıyorum onun yerine. Ve yani bana çok iyi geliyor, onu söyleyebilirim. Hem terapi gibi geliyor, hem bana ilham veriyor o çocuk.
Tabii ki, tabii ki. Tabii ki.
Onu dinlemek lazım.
Tabii ki, tabii ki. Onun için e, ne kadar önemli e, o, o oraya dikkat vermek ve onu takip etmek. Çok çok önemli. İşte gördüğünüz gibi neticeyi görelim. Netice de bu.
Evet.
<chuckles>
Peki senin hayallerin neydi? Ve neler? Öyle söyleyeyim, nedir? Çünkü her yaşın hayali başka oluyor.
Doğru. Hayal demeyeyim, e, istediklerimin peşinden koşan bir tipim. Yani koşan derken takip eden bir tipim. O, o tarafımda artık çocukla mı anlaştım, büyükle mi anlaştım? Çünkü ben e, çocukluğumdan beri biraz ağır tarifeydim. Yani <laughs> hep öyle derlerdi.
Art.
Ya, evet, böyle ağır aksak bir çocuktum yani. Böyle çok sessiz, sedasız. Çünkü yanımda bir çılgın vardı, bir artist.
Bir-
Beş yaşından itibaren, üç dört yaşından itibaren eline ne geçirirse şarkı söyleyen, dans eden dünya şekeri ablam vardı. Ve e, herhalde e, Belki de onun reaksiyonu, yani o öyle, ben daha sakin olmalıyım mı? Yoksa, eee, tabiat olarak mı böyleydim? Ondan emin değilim ama zannediyorum biraz tabiat olarak da öyleydim. Onun için ben de, eee, ne istedimse arkasından yürümeyi seven bir tipim. Her zaman öyle oldum yani. Bazen yanlışlar yaptım, namütenahi yerlere çakıldım, kalktım filan ama böyle yani.
Evet, bu gibi yani hep bir seçim aslında. Hayatta hep böyle bir seçimlerle geçiyor. Yani o zaman da herhalde bazıları aslında ya işte kardeşinin, ablasının ya onun gibi olmak ister ya tam tersi gibi olmak ister. Bazısının karakteri buna el vermez. E siz de kendinizce bir yol seçtiniz.
Evet.
Biz de o yolun takipçisiyiz. Yani şey gibi konuşuyorum ama takipçisiyim.
Yaşasın! <chuckles>
<laughs> E, soru sorunca öyle oluyormuş bir tuhaf.
Evet. <chuckles>
Ee, peki bu seçimlerde ben hep şöyle bir şey düşünüyorum. Hadi hayat seçimlerden ibaret. İnsanlar hep hayatına yön veren şeylerin hani seçimler olduğunu e, söylüyordun sen de. Peki hayallerimizin peşinden giderken bu seçimlerde bazen e, o seçimleri kabul etmekte zorlanıyoruz. Zorlandığımız yani o yolda e, evet zorlandığımız şeyler oluyor.
Zorlandıklarım zamanlar oluyor.
Bazı götürüleri oluyor, getirileri de oluyor. Bu durumda hani ne kadar bu durumu kabullenici oluyorsun? Hani bu götürüler olduğu zaman veya seçimlerinden hep memnun musun? Olmadığın takdirde ne kadar kabullenici oluyorsun? Ne yapıyorsun bu durumda? Kabul etmek çünkü çok kolay bir şey değil. Son zamanlarda benim çok düşündüğüm bir şey.
Hımm. Şöyle bir şey Elvancığım, yani, eee, bir şeye karar verdiğin zaman hiçbir yol dümdüz değil. Hiçbir yol dümdüz değil. Her zaman karşına birtakım taşlar, çökükler, bir şeyler girecek. Bir kere onun bilincinde girmek lazım. Tabii gençken insan bunları pek düşünemiyor. Hay, ne oldu diyor. Ay, ayağıma bir taş geldi, şimdi ne olacak? Çıkamayacağım işin içinden. Ee, tabii ki benim de gençken şaşırdığım, taş geldiği zaman, çökük, önümde bir çökük olduğu zaman ne yapacağımı şaşırdığım zamanlar oldu. Olmadı değil. Ama, e, mesela şimdi düşündüğüm zaman iyi ki olmuş. Çünkü o çökükler de seni güçlendiriyor. Onu atlamak, onu kenara çekmek. Çünkü hiçbir yol dümdüz değil. Yani hiç hayatta.
Bunu tabii sonrasında düşünebiliyoruz ama o anda nasıl, işte o anı nasıl kotarıyoruz, nasıl kabulleniyoruz?
Ee,
Orası çok zorlu oluyor. Tam o anlardan birindeysem ben mesela hani gerçekten beni düşündürüyor.
evet.
Hani kabul ediyorum zannediyorum. Aslında belki de Esra ile de konuşmuşsunuz. Katlanıyor muyum acaba o duruma belki de?
Hmm.
Hani Sineye çekiliyorum, kendi köşeme çekiliyorum, biraz uzaktan bakıyorum, kabul ettiğimi zannediyorum.
Aaa
Kendi hayatımda çok böyle kabul ettiğim insanlar oldu, kabul ettiğimi düşündüğüm insanlar oldu, durumlar oldu.
Hımm. Evet.
Kabul etmediğimi fark ettim sonra. <laughs> Kabul etmiyorum efendim diye. Meğersem kabul etmiyormuşum.
Vallahi bir tam ta sen, hani, düşünsene benden konuşuyorsun, şimdi düşünüyorum sen söyledikçe.
Evet.
Prensip olarak hayatında, yani herhangi bir yolda dümdüz yürüyemeyeceğini, yürünmeyeceğini bildiğin zaman ki böyle yani a şimdi senin yaşında, benim yaşımda bir ço benim dediğim çocukken, çok gençken dediğim yirmi yaşına kadar, yirmi küsur yaşlarına kadar, tam yaş vermek de, eee, mümkün değil ama bir zaman sonra daha, eee, aklın çalışmaya başlıyor hayata dair ve o zaman başlıyorsun, evet bunu kabul edeceğim çünkü yolda böyle bir şey var. Çünkü o yolun sonunda elde edebileceğim şey çok daha önemli bu kabul hissimden diyebiliyorsan kabul ediyorsun. Ama diyemiyorsan kabul etmiyorsun tabii. Bazen de kabul etmediğin zaman fırsatlarını kaçırıyorsun. Bazen de kabul ettiğin zaman lüzumsuz bir kabule girmiş olabiliyorsun. Unutma ki ben bir profesyonel değilim, çok ağır gittin. <chuckles>
Biraz öyle oldu galiba. Yani öyle olmadı aslında. Ben yani her cevabı sende bulabileceğimi düşünüyorum. Ondan herhalde birazcık yani ders gibi de geliyor böyle.
Ya, canım benim.
Çok feyz alıyorum. Bunca zaman çok aldım zaten. Birazcık da e, şeyden bahsetmek istiyorum. Yani ben yani sana renkler çok yakışıyor. Hani sen de renkleri hep düz, daha doğrusu desen de çok yakışıyor. E, çok renkli giyiniyorsun. Hani yeşiller giyiyorsun, hardallar giyiyorsun.
Hı hı.
Hep düz ama hani böyle desenli şeyler de çok yakışıyor üstüne ve ben de renkleri çok kullanan biriyim koleksiyonlarımda da.
Hı hı.
Sen biraz hayatındaki böyle renklerden bana biraz bahsedebilir misin? Bu renkler insanlar da olabilir tabii, hani öyle de.
Benim sevdiğim şeyler bir yönlü değil. Yani ben biraz, eee, ne diyorlar, çok, eee, hani, şeyler vardır ya, eee, taşlar vardır, çok kısımlı taşlar vardır. Ben biraz onlardanım. Yani ben renk de çok seviyorum, sakinlik de çok seviyorum. Mood'uma göre değişebiliyor. Karşımdakine göre yahut da aldığım bir, eee, obje ise o insansa çok düz, ııı, şeyden çok hoşlanmıyorum ben. Yani hayatta hep böyle renkler, o renkler, hayatın renkleri beni heyecanlandıran bir şey.
Hı hı.
Ben seviyorum hayattaki o renk değişimi.
İnsanlarda da o zaman renkli insanları seviyoruz, değil mi?
Yalnız renkli, yani renkli insanları tabii ki se tercih ediyorum. Çünkü orada daha, eee, çok şey buluyorum, daha düşünmeme fırsat veriyor.
Anlamama fırsat veriyor ama bu demek değil ki, eee, sakin insandan da hoşlanmıyorum. İşte dediğim gibi ben böyle her, eee, eee, şeydeki, eee, doğruyu yahut da, eee, enteresan kısmını bulmaya çalışan bir tipim.
Yerine göre.
S- mevsim gibi, anlatabiliyor muyum? Mevsimler nasıl, eee, ben hep söylüyorum, sabah baharda sabah kalktığım zaman ilk işim, eee, tomurcuklarımın hangisi daha çok büyümüş? Camın önünden ilk onu seyrediyorum mesela. Sonbahar öyle. Ben de, eee, değişkenliği, hayat, hayat çünkü değişken bir şey. Hayat değişiyor. Her an değişiyor. Her an değişiyor. Ve o değişmeyi seyretmeyi ve onun içindeki güzellikleri bulmayı iş edinmiş bir tipim.
Ne kadar güzel. Herhalde bu zamanla oluyor, olgunlukla oluyor. Yani o hayatın o değişimlerine ayak uydurmak. Yani kolay bir şey de değil bir yandan. Bayağı bir son zamanlarda hele hayatımız çok değişiyor. Yani çok kısa sürede değişiklikler oluyor. Buna ayak uydurmak bir başarı.
Doğru ama, e, yani evet, belki de.
Şu anda daha büyük bir başarı.
Yani tabii ki yani öyle, e, e, pat diye olmuyor.
Ödüllük.
Biraz insanın kendini geliştirmesiyle, daha, e, bakmasıyla, baktığını görmesiyle olan şeyler bunlar. Mesela benim için, e, şey gibi, hani, e, dans gibi. Hayat bir dans, bir müzik var, duymadığın bir müzik var ve o dans, o dansa uymak zorunda değilsin. Uyarsan daha güzel gidiyor.
En sevdiğim konuya geldik.
Anlatabiliyor muyum?
Dans deyince aynen böyle. Hem hem evet çok seviyorum, hem dediğine çok katılıyorum.
Evet, sen çok iyi dans eden birisin biliyorum.
Hani dans gerçekten hayatla dans edersen dediğin gibi böyle aşkla akıyor gibi. Ben bu son hatta hayali olanlarla yürüyü zaten bir şarkıdan, e, Dream, e, evet Walk with the Dreamers şarkısından e, esinlenerek yola çıktım.
Tabii. Öyle mi?
Bana da yani o duyguları, o dediğin gibi o aşkı ve tutkuyu yaşattığı zaman ben de e, hayatımda kararları hep açıkçası biraz kalben, hep böyle aşkla verdim. Ben de öyle yürümeyi seven biriyim. Yani akıl birazcık ikinci planda <laughs> olabiliyor.
Hmm, biliyorum. Yok, onu da unutmamak lazım.
Evet.
Yani o da orada dursun.
Beraber mümkünse yürümeli, değil mi?
Onun en önemli şeyi o dansı ederken işte o dengede durabilmek. Yani, e, aklı e, kaybedersen e, <chuckles> o dans çok iyi olmuyor.
Evet.
<laughs> Biraz tökezliyorsun yani.
Biraz
Onun için, e, ikisi, her şey bir denge değil mi be Elvancığım? Yani hakikaten her şey bir de, hayat bir denge, tabiat bir denge, her şey bir denge. Bu da öyle, bu bizim dansımızda böyle bir denge yani. Sen, seni görüyorum ne kadar aşkla işinde olduğunu. Zaten o aşk olmazsa o işin muvaffak olması mümkün değil. Çok zor, mümkün değil demeyeyim, çok zor.
zor.
Onun için hep söylüyorum, gençler sevdikleri, hakikaten aşkla yapabilecekleri işleri yapsınlar. Öyle bir seçim yapsınlar. İlle, evet, maddiyat çok önemli. Her zaman dünyada maddiyat önemli bir şey hayatını, e, devam ettirebilmek için ama yalnız o olmamalı. O olduğu zaman orada kalıyorsun. Halbuki daha ilerlemek için çok sevgiyle, aşkla yaptığın işi yapmalısın diye hep konuşuyorduk.
Evet, bana da bazen öyle soruyorlar. Hani tekstil, işte moda, kendi markamı kurmak istiyorum. İşte, e, nasıl yapayım, ne edeyim? Hani ben hep, ya ben başlarken de ben bunu yapmak istiyorum. Çünkü kendimi ifade etme biçimim bir şekilde buydu benim.
Tabii ki.
Hani bunu o yüzden seçtim. Daha önce yazı vardı. Yazı yazmak çok seviyordum.
Biliyorum.
Yaratıcı yazarlık kursla, yaratıcı yazarlık kurslarına gittim biliyorsun. Yapımcılık kurslarına gittim. Hani bir kitap deneme yazar mıyım dedim kendi kendime. Ondan sonra içim, e, konuşuyordu. Hep içimi yazarak, e, kendimi keşfediyordum. Daha sonra içim sustu, dışım <laughs> konuşmaya başladı. Bir anda kendi markamı çıkarttım ve kendimi bu şekilde ifade ettiğimi, en iyi bu şekilde ifade ettiğimi düşünüyorum şu anda.
Ne güzel.
E, umarım bu da ulaşıyor herkese. Yani ulaştığını görüyorum. sekiz sene oldu çünkü.
Tabii ki.
E, ve o yüzden de hep enerji satıyorum diyorum ben. İnsanın enerjisi çok önemli.
Çok.
Yani ve kendi enerjimi tüketmemem de çok önemli.
Tabii.
Senin için de aynı şey geçerli. Sen kendi enerjini tüketmemek için neler yapıyorsun? Ben merak ediyorum açıkçası. Çünkü tükeniyor. <laughs> Ufak ufak tükenebiliyor bizim enerjimiz zamanla.
Yok, yok. Yani hayır, sen daha çok gençsin. Yani benim enerjim tükenebilir, evet. Çünkü ben muayyen bir yaşta bir insanım ve bayağı ciddi bir yaşı olan bir insanım ama benim bile tükenmiyor. Sevdiğim şey, mesela şunu yaparken o kadar keyif alıyorum ki seninle konuşmak, seni dinlemek, seni ve senin gibi benim, eee, uzaktaki tanımadığım bazılarını hiç tanımıyorum. Ailemle konuşmak o kadar bana bana yaşam enerjisi veriyor ve o enerji tükenmiyor aslında. O arzu, o istek, o sevgiyle girdiğin zaman o enerji tükenmiyor. E, bende tükenmediyse sende hiç tükenmemeli. <chuckles>
Tükenmemeli, doğru. <laughs> Evet, yani tüketmemeye çalışıyoruz. Yani evet, birazcık şeyde kalmak lazım dediğin gibi bana. Biraz içe dönük kalmak lazım. Dışa dönük, çok dışa dönük olduğun zaman, özellikle de sosyal medyanın çok revanşta olduğu <laughs> bir şeydeyiz biliyorsun, dönemdeyiz yani. E, o biraz tüketebiliyor insanı.
Doğru.
E, orada çok gezinmek, e, insanı başka duygulara yöneltebiliyor.
Yüzde yüz haklısın ama
E, negatif anlamda. Buralarda evet, senden akıl almak isterim.
ama orada, a, peki orada vereyim bak, orada benim bir e, sistemim var. Benim e, kendime ait her gün kendime ait bir zamanım var.
Çok önemli, evet.
Orada kim gelirse gelsin bana ulaşamaz.
Benim kendi kendim, ben e, anladım şimdi söylediğini.
Evet.
Orada muhakkak ve muhakkak <clears throat> disiplinli olup kendini boşa alman lazım. Ve orada kendi kendine kalman lazım. Senin için söylemiyorum, ben böyle yapıyorum.
Benim de öyle yapmam lazım. Yani yapmamız lazım.
Mesela yapmamız lazım.
Kesin.
Çünkü dediğin gibi dış etkiler bazen çok arka arkaya gelip e, e, seni allak bullak edebiliyor. Ben onu mümkünse, tabii bazen mümkün olmuyor, her gün bunu yapıyorum diyemeyeceğim sana. Ama bilinçli olarak çıkıyorum. Çıkıyorum, odama gidiyorum, kendi kendime oluyorum, o günüme bakıyorum. Yahut da hiçbir şey yapmadan meditasyon konuşuyoruz ya.
Şimdi evet, onu
Meditasyon illaki um deyip gözlerini kapatmak değil. Meditasyonu kendi kendine kalmakla, tamamen dış e, e, dünyayla ilgini kesmekle de e, yaptığın şey meditasyon. Ben onu yapıyorum. Yani
Bu çok önemli aslında. İşte benim bir önceki koleksiyonumda gene bununla alakalıydı. Disconnect to reconnect. Yani aslında bağlantıyı tekrar kurmak için ilk önce bağlantıyı kes, sonra tekrar bağlan diye.
disconnect olman lazım. Bravo.
Onun üstüneydi ve bunu yapmak lazım ki o enerjiyi, o motivasyonu tekrar kendinde bulabilir, bilesin. Çünkü kendimiz de bir enerji kaynağıyız dediğin gibi.
Tabii ki. Tabii ki nasıl evde pat diye enerjin kesiliyor. Yani gidiyorsun ya, makinelerin bile buna ihtiyacı var ki insan beyninin nasıl olmasın.
Evet, düşüyor. Evet.
Biz de birer mükemmel makineyiz Allah tarafından.
Aynen.
Onu durdurmadan başlatmak yahut da devamlı çalıştırmak da güzel bir şey değil. Hem güzel değil hem doğru değil. Onun için mesela Hintliler um diye sabahtan akşama kadar <laughs> meditasyon yapıyorlar ve doğru yapıyorlar. Mesela ben e, Hintlilerle çok e, münasebeti otuz beş sene Hintli bir e, eşim olduğu için tabii ki onun ailesi, onun e, yakınları, bir kısmı çok böyle e, spiritüel insanlar, harikulade insanlar.
Evet. Hı hı.
Ama yüzde, hepsini demeyeyim, çok büyük bir aileydi o çünkü. Ama yüzde yetmişi sekseni muhakkak disconnect ederler gün içinde.
Evet.
Muhakkak. Ha nerede dersin?
Yani çok önemli.
E, meditasyon yapıyor. Beş dakika sonra gelir derler mesela. Çok önemli bir şey.
O beş on dakika bile çok önemli.
Hintliler beş on dakika bile.
Yani o da bir dinginlik sağlıyor. Kişiye bir dinginlik veriyor ve o insanlarla olmak da sana da bir huzur veriyor aslında.
Tabii ki.
Çünkü dingin, mesela senin de enerjin öyledir.
Tabii ki. Hı
Yani çok dingin bir enerjin var, huzurlu.
Hı hı.
Çünkü huzursuz insan da karşındakini de huzursuz eder hareketleriyle, enerjisiyle.
Tabii ki.
Sen hiç, yani etrafına yaydığı enerjisi de o şekildedir.
Tabii.
O yüzden içinde dinginsen aslında etrafına da aynı huzuru veriyorsun. Bu çok önemli bir şey.
Hı hı. Bravo, bravo ve o bir zaman sonra, eee, Elvancığım senin, eee, hâlin oluyor. Hani bana bana da soruyorlar mesela ne kadar sakinsiniz, ne kadar dinginsiniz? Ben farkında değilim. O benim bir, o öyle. Ama herhalde bunun çok fark ettiğini tahmin ediyorum. Dediğim gibi ben profesyonel değilim ve, eee, <chuckles> çok yüzde yüz budur diyemem ama eminim, eminim.
Bir kontrollü olma hali de, e, getiriyor insana.
Ben muha- eee, bu
Bir ağırlık da veriyor. Hepsi sizde var.
Hı hı.
Süper. Ben şöyle bir şey fark ediyorum. Senin genelde cümlelerin sonunda hep bir lafın var diye düşünüyorum diye bitiriyorsun. <laughs> Peki, e, ben şunu merak ediyorum.
Doğru.
Kendinle baş başa kaldığında ne düşünüyorsun?
<laughs>
<laughs> Diye düşünüyorsun. Peki ne düşünüyorsun acaba?
Diye düşünüyorum. Yok, diye düşünüyorum. Eee, ço- bence çok önemli. Yani, ü- ü- benim için. Eee, s- eee, özellikle, eee, böyle bir, eee, ortamda olduğum zaman, özellikle değil, ben umumiyetle bir şeyi iddialı konuşmayı seven bir insan değilim. Yani, eee, ben böyle diyorum ve bu doğrudur. Yok öyle bir şey. Yani ancak matematiksel şeylerde hakikaten bildiğin bir şey varsa ko- söyleyebilirsin bunu. Ama hayata dair konuşurken, eee, bu böyledir demek o kadar güç ki. Onun için bir, birinci sebebi bu. İkinci sebebi, eee, mesela bana, eee, soruyor, bazı sualler soruyorlar ve benim cevabımı önemseyen is- şeyler var, insanlar var. Bunlara da bir cevabı verdiğim zaman, eee, eğer umu-, şey bir, genel bir şeyse ben bunu böyle düşünüyorum ve böyle olmalıdır diye bir şey olamaz. Onun için hep ben böyle düşünüyorum ama bu ben. Ben böyle düşünüyorum. Karşımdaki aynı şeyi düşünmek zorunda değil. Ee, eğer bir, e, argümanı varsa karşımdakinin, ama ben böyle düşünmüyorum. Çünkü tamam, açığım. Ben her zaman, e, açık, yani argümanlara, e, değişik fikirlere açık bir insanım.
Açıksınız.
Çok biliyorsun, sen beni tanıyorsun.
Hı hı.
Yani, e, hiçbir zaman bu böyledir dememişimdir.
Evet.
Ben evimi böyle seviyorum. A, bir şeye uyuyor mu? Hayır, uymuyor. Ama böyle seviyorum. Anlatabiliyor muyum? Ee,
Evet, karşıt bir şey geldiği zaman da zaten hani ona zaten karşı duran biri değilsiniz de dinleyip önem veren birisiniz.
evet, evet. Onun için o...
Belki de katılabilirsiniz daha sonrasında. Aa, bu bakış açısı da varmış diye veya, e, katılmaya da bilirsiniz.
Tabii.
E, ama insan açıkça sizinle konuşabiliyor, o güzel bir şey.
Onun için ben hep... Bravo. Ben de onun için hep ben böyle düşünüyorum, diyorum ki sıkmasın kimse canını.
Kimse canını...
<chuckles>
<laughs>
Ay canım benim. Böyle işte. Canım Elvancığım, sen yani e, bir hayallerinin peşinde koşarken çok iyi bir girişimci oldun. Bir kadın girişimci olarak e, neleri gözlemliyorsun e, memleketimizde? Zorlukları, iyi tarafları.
İyi tarafları olarak e, bakmaktan ziyade ben e, kendi işime girişirken e, açıkçası gerçekten hayallerimin peşinden gittim. Çok açıkçası negatif taraflarını düşünmedim. E, bir plan programlarla bir plan programla gitmedim. Yani bana sorduklarında ben kendi yolumu anlatıyorum. Çünkü benim yolum, benim seçimim ve hani herkes tabii bu şekilde yapmak zorunda değil. Herkesin kendi endişeleri, korkuları var. Ama ya benim de vardı ama hayallerim bunun üstündeydi. Benim kendimi ifade etme bir biçimim jaket. Ve ben kendimi ifade etmek için kurdum. Ve bu benim de oyun bahçem diyorum oraya. Ben de senin Luna Park'ın, benim de kendi oyun bahçem.
Tabii, o da senin Luna Park'ın. <chuckles>
Buraya insanları e, bu enerjiye davet etmek istedim açıkçası. Onlarla paylaşmak istedim. Paylaşmak, paylaşmayı da çok seven biriyim. E, dolayısıyla ben başlarken ilk önce hakikaten e, annem de evde bana hep şey sorardı açıkçası. Hani ne kadar hazırsın, hazır mısın? E, neyle yapacaksın, hangi parayla, hangi bütçeyle gibi sorular sorardı. Ben hep hayal kurardım.
Tabii.
Diyordum ki işte dükkanımı böyle yapacağım, şunu alacağım. Ah şöyle bir ipek, e, ipeğe şöyle bir desen bastıracağım, şöyle sanatçılarla çalışacağım diyordum. Neyle yapacaksın? Ben o sırada zaten hani stil danışmanlığı yapıyordum. Ama bir yandan da diğer hayallerim vardı içimden, böyle beni tutkuyla peşinden gideceğim hayallerim vardı. Ve bir anda açıkçası girdim bu yola. Yani ben onlara hep hemen girişmelerini tabii söylüyorum bu işe ama senin dediğin gibi aşkla bir şey yaparken akıl da çok önemli.
Tabii ki.
Yani akılcı da ilerlemek çok önemli. Çünkü zaman her zaman o zaman gibi olmuyor. Daha zor zamanlar gelebiliyor.
Tabii ki, tabii ki.
Tabii ki gene bir plan program dahilinde, bir bütçeler <laughs> dahilinde ilerlemekte e, fayda var. Cesur olmalarını önerebilirim, risk almalarını önerebilirim, akılcı bir şekilde söyleyebilirim ve hayallerinin peşinden gitmelerini.
Tabii. Yani neticede cesaret, makul risk ve aşk.
Evet, makul.
Değil mi?
Evet, yani kör gibi değil ama evet, makul bir riskten bahsediyoruz ve aşk kesinlikle.
Evet. <chuckles> Hayır, risksiz hiçbir şey yok hayatta.
Evet.
Tabii ki risk almak lazım. Yani
O bir motivasyon aracı aynı zamanda. Yani hayaller e, aslında bir motivasyon e, aracı.
tabii ki. Tabii ki.
E, ben hayallerimde buluyorum motivasyonu e, açıkçası.
Ne güzel, ne güzel.
Sen nerede buluyorsun?
<chuckles> Benim motivasyonum, motivasyon demeyeyim, be, evet motivasyonum sabah kalktığım zaman e, şükrederek nefes aldığıma şükrediyorum. Öyle başlıyorum ben güne. Ve ondan sonra karşıma çıkan tabiat benim için çok önemli. Tabiat e, çok önemli ve e, Bilmem.
Evet, aynı yerdeyiz.
Müspet başlamak hayata çok güzel bir şey. Güne müspet başlamak. Şuna inanıyorum.
Hayatın getireceklerini anlamında hazır olmak.
Evet, hazır olmak ve ona e, müspet bir şekilde hazır olduğun zaman iyi geliyor gibi geliyor bana. Bu da benim e, e, şeyim, e, motivasyonum. Yani ben bugün günaydını, ilk günaydını kendime söyleyip oradan devam ediyorum.
Ne kadar güzel.
Canım Elvancığım, ne iyi ettin geldin. Çok teşekkür ederim.
Çok mutlu oldum seninle olmaktan.
Daha senden sabaha kadar konuşabilirdik ama bugünlük burada bırakalım, sıkmayalım arkadaşlarımızı.
Aynen.
Çok seviyorum seni. Sevgiler bir tanem.
Ben de seni çok seviyorum.
İyi ki varsın. Gel buraya. Oyunumuzu şimdi oynayabiliriz biliyorum.
Çok teşekkür ederim.
Çok sıkıldın. Gel. <laughs> Gel.